Ekrem İmamoğlu 4 Haziran 1970'te ticaretle uğraşan Hasan İmamoğlu ile çiftçilik yapan Hava İmamoğlu'nun oğlu olarak Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Cevizli köyünde doğdu. 4 yaşındayken ailesiyle birlikte Yıldızlı köyüne taşındı. İlkokuldayken handbol oynayarak başladığı spora futbol ile devam etti. Trabzon Lisesi'nden mezun olduktan sonra Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Bölümüne kaydoldu. Ailesinin 1987'de İstanbul'a taşınmasının ardından lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünde tamamladı. 1990'ların başında bir yıl süreyle Anavatan Partisi'nin gençlik kollarında görev yaptı. Aynı yıllarda Güngören'de köfteci dükkanı işletti. Yüksek lisans eğitimini de yine İstanbul Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları ve Yönetim Bilimi dalında tamamladı. 1992'de inşaat ve taahhüt işleri yapan aile şirketinde iş hayatına başladı ve bu şirkette yönetim kurulu başkanlığı yaptı. 2002'den itibaren Trabzon'un yönetiminde yer almaya başladı. Daha sonra Beylikdüzü Spor Kulübü'nde yöneticilik yaptı. İmamoğlu 2008'de CHP